Evet arkadaşlar merhaba, ben Doğukan. Size Minecraft'ta yapmış olduğum map'imi göstereceğim. Yani o kadar çok map değil, sadece survıvor map. Sadece göstereyim böyle. Buraya evimiz, map'imiz iki kişiliktir. Zaten kitabımızda da yazar. Map'in özellikleri beyler, evlerin yakınında elmas, demir ve altın yani bayağı vardır, yani bayağı koydum. Hiçbir şekilde gereksiz yere blok kırmıyordum beyler. Yukarıda evimiz var, göstereceğim biraz sonra. Map'imiz iki kişiliktir. Map'in görevleri beyler, bulutların üstüne evine, bulutların üstündeki eve çıkılacak. Bir tane inek çiftliği kurulacak. otuz tane nether kuvarsı bul. Bir tane ağaç çiftliği kur. Bir tane de taştan ev yapılacak beyler. Map'in görevleri bu. Son olarak da bir tane gizli sığınak yaptım beyler. Evin yakınlarında. Çok yakında bir yerde evin. Öbürkü görevde o beyler. Evet, inelim beyler. Bura, bura mağara, bura maden. Buradan madene gidebilirsiniz. Yani istediğiniz yerden kazın işte. Buraya kafalar koydum. Ama buna dikkat edin. Evet, yukarı çıkalım. Şimdi o gereksiz yere blok kırma, kırma dediğim yeri göstereceğim. Beyler işte bura. Burayı gereksiz yere kırmayın. Burayı gereksiz yere kırmayın. Neden olduğunu göstereceğim. Bura hayvanat bahçesi beyler. Buradan gişeci. İşte buradan bir tane e, siz söyleyin bilet alıyorsunuz gibi işte. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Evet. Burada monitör var. Sonra kurt var. Tavuk var. İşte çiftlik de olabilir buraya isterseniz. Ama ben hayvanat bahçesi diye yaptım. Burası da sanat odası beyler. İşte tablolarımızı koydum. İstediğiniz zaman rahatlamak için gelin buraya. <laughs> Aşağı inelim. Evet. Evet beyler, burada şey, siz söyleyin, çiftliğimiz, yani tarım için diyelim. Şurada da beyler, burada da sığınak var. Buradan sığınağa gidiyoruz. Bak, burası sığınak. Yani buraya saklanabilirsiniz hayvanlardan korumak için. Hiçbir hayvan buraya giremez yani, onu diyeyim de. Evet. Buradan da çıkıyoruz gişecinin oradan. Tamamdır. Bura nedir? Bura nedir derseniz, burada güvenlikçinin evi. Gördüğünüz gibi şu güvenlik. Ön tarafından bakalım bile. İşte görüyorsunuz. Veya burada kafe gibi yani. İstediğiniz istediğiniz kişilerle istediğiniz yere oturabilirsiniz. Son, son bir yer daha var sığınak olarak. Evet. O da buralarda bir yerlerde, onu göstermeyeceğim. Onu da siz bulursunuz. Gösterecek olacağım başka yer varsa bura vardır. Hapishane yaptım.
Mahkum. Mahkumlar burada işte. Yemekle onlara kalem koydum. Yatak. Yatalım şimdi. Evet, sabah oldu. Yani buradan görüşürüz. Buradan kaç dediğimizde, buradan kaçtığımız gibi çılak aşağı düşüyoruz. <laughs> Sonra başka neremiz var? Evet, gökte ev var bir tane. Onu gösteririm. Bura nere derseniz, bura burada arkadaşınız yani böyle V S turnuvası yaparsınız, yani savaşırsınız burada. Onun için yaptım onu. Beyler, gökte bir tane ev var. Bura. Bak, bu evin içinde, bu sandıkların içinde çok değerli eşyalar var beyler. Hani öbürkü görevleri boş verin, en iyisi bu yani. İlkten buraya çıkmaya çalışın yani. Gördüğünüz gibi sandıkların içini göstermeyeceğim. Çünkü değerli eşyalar var içinde. Sonra başka nere kaldı? Heh. Beyler, burada bu evin yakınlarda bir tane sığınak var. Evin çok yakınında diyebilirim. O sığınağı bulmanız lazım. O sığın-, sığınağın içinde beş tane elmas, beş tane demir, beş tane altın var. beş tane demir, beş tane altın, beş tane de elmas var. Onu bulmanız lazım. İlk onu, onu bularak başlayabilirsiniz. Mesela buralarda bir yerlerde. Evin çok uzağında değil. Evin çok uzağında değil beyler. Yani son olarak şurayı göstereyim de. Bura deli hastanesi beyler. Altla, alt katta iki tane göstereceğim şimdi. Evet, iniyoruz. Deli hastanemiz beyler bura. Beyler, bu iki mahkum deli oldukları için buradadır. Bunların ikisi deli beyler, hep böyle yürüyorlar. Kafayı yemişler artık. Buraya çıkarak böyle çıkabilirsiniz. Göstereceğim başka yer kalmadı beyler. Videomu izlerseniz sevinirim. Yani çok izlenme falan, yani yüz, yüz kişiden fazla izlenme falan gelirse yenisini yaparım beyler. İzlediğiniz için teşekkürler.